Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın. Kıymetli kardeşlerim, İmam Nesai Hazretlerinin sünenlerinde Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. لَزَوَالُ الدُّنْيَا اَهْوَنُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ قَتْلِ رَجُلٍ مُسْلِمٍ. Yeminle başlıyor Efendimiz Aleyhisselam. Yemin olsun ki dünyanın zeval bulması, bütün dünyanın yok olması Allah katında Müslüman bir kimsenin öldürülmesinden daha ehvendir. Bütün dünya yok olsa ama bir tane Müslüman öldürülmese. Şimdi insan değerli kardeşlerim kainatın göz bebeği bir varlık. Rabbimiz bütün kainatı insana hizmet etmesi için yaratmış. İnsanı da kendi isim ve sıfatlarının tecellisi için yaratmış. İnsana o kadar büyük değer vermiş ki Yüce Rabbimiz, hele hele kendisini tanır, kendisine iman eder, efendim ibadetleriyle meşgul olur, ahlakını Kur'an ahlakı yapmaya çalışırsa, yani kısaca Müslüman bir kimse ise bu Rabbimiz katında çok değerli bir kimsedir. Öyle ki bütün dünya yok olsa bir Müslümanın öldürülmesinden daha az bir iş yapılmış olur. Bütün dünya yok edilse bir Müslümanın öldürülmesi ondan daha hayırlı, daha dünyanın yok olması Müslümanın öldürülmesinden daha güzel bir şey. Dünya yok olsun ama Müslüman öldürülmesin. Şimdi ayet-i kerimemizi hatırlayalım. Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki bir insanı öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir. Bir insanın hayat bulmasına vesile olmaksa bütün insanlığın hayat bulmasına vesile olmak kadar güzel, hayırlı bir iştir.
Bunun üzerine bir de Müslüman olmasını ekleyelim bu kimsenin. Hani zaten korunması gereken haklar var değil mi insanların? Her insanın doğuştan sahip olduğu hayat hakkı var. Yani canın korunması e, insanın hakkıdır. Malının korunması hakkıdır. Neslinin korunması hakkıdır. Dininin korunması hakkıdır. Aklının korunması hakkıdır. Ve e, bir Müslümanın hasreten bütün bunların üzerine Müslüman bir kimsenin öldürülmesi gerçekten dünyanın yok olmasından daha büyük bir felakettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la her Müslümanın diğer Müslüman üzerine malı, ırzı ve kanı haramdır buyuruyorlar. Bakın neler saydı Efendimiz Aleyhisselam? Malı haramdır. Haksız yere onu haram alamaz. Irzı, namusu, izzeti, nefsi ona haramdır. Sonra kanı da haramdır. Yani onun efendim canını alacak. Şimdi bazen duyuyoruz değil mi? Böyle tarla davalar oluyor, kan davalar oluyor. Atadan dededen gelme bir sürü kavgalar, nizalar oluyor. Adam bakıyorsunuz bazen bir cami çıkışında gaflete düşürüyor. Gaflete düşürdüğü adamı ibadethanenin bahçesinde öldürüyor. Müslüman, Müslüman bunu yapan. Şimdi Müslüman öldürmek, bir de sadece bunun kanını efendim akıttık. Ee, canını elinden aldık. Evet, böyle bir fiziki ölüm, bu haramdır zaten. Bir de insan manevi bir ölümü vardır değil mi? İnsan imanından olursa, ibadetlerden olursa, ahlaktan olursa bu da insanın manen ölümü demektir kardeşler. O yüzden maddi ve manevi ölümde olsa kardeşimizin canına kastedecek herhangi bir hareket, söz bir Müslümandan asla sadır olmamalı. Ha biz canına kastetmedik ama elimizde olmayan sebeplerle e, yani bir takım yaralamalar oldu, ölümler oldu. Yani araç kullanıyordunuz, aracınızın lastiği patladı, gitti birisine vurdunuz, birisine gittiniz vurdunuz, adamın ölümüne sebep oldunuz. Bunu kastetmiyor Efendimiz. Hani bizim kanunlarımızda geçer ya, tasarlayarak, planlayarak ve kasten. Böyle bir insan öldürme şekli asla Müslümana yakışmaz. Hatta Müslümandan daha öte. Biz bir insanın malına, canına, namusuna, dinine, aklına, nesline müdahale edemeyiz. Bakın Efendimiz Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'yi fethetti. Kimsenin malına, canına, ırzına, dinine, aklına müdahale etti mi? İstanbul'u fetheden Fatihimiz, İstanbul'u fethettiği zaman kimsenin canıyla, malıyla, ırzıyla, namusuyla, diniyle uğraşmadı.
Hatta meşhur bir sözü var değil mi Fatih'imizin? Diyor ki, siz İstanbul'u sokak sokak, ev ev gezeceksiniz. Allah-u Teala'nın insanlara soracağı soruları siz sormayacaksınız. Allah-u Teala ne soracak? Müslüman mısın? Değil misin? Namaz kıldın mı? Zekat verdin mi? Hacca gittin mi? Bunu Rabbimiz soracak. Siz kulların kullara soracağı soruları soracaksınız. Ben kul olarak İstanbul'u fethettim. Ne soracağım? Kardeşim karnını aç mı? Bir ihtiyacın var mı? Para eksikliğin var mı? İşte evlilik çağına geldin, evlenemiyorsun. Ne derdin var, ne eksiğin var? İnsanın insana sorması gereken şey neyse bunları sorun diyor. Peki günümüze gelelim. Bu hadis-i şerifi biz nasıl anlamışız kardeşim? Şimdi İslam dünyasına şöyle bir bakalım, bir öz eleştiri yapalım. Yani İslam dünyasında nerede Müslüman var? Orada bir kan var, gözyaşı var, kaos var, kargaşa var. Peki bunun sebebi dinimiz mi? Bunun sebebi ayet-i kerime mi? Bunun sebebi hadis-i şerif mi? Yoksa ha, birinci müsebbip kim kardeşlerim? Dünyanın böyle sömürge mantığıyla çalışan büyük güçleri. Bunlar diyelim ülkemizde işte madenler var, Afrika'da madenler var, Orta Doğu'da insanlara e, güya Yahudilere vaat edilmiş topraklar var. O topraklar verimli topraklar. Yerin üstüne ekip biçiyorsunuz, altında madenler var. Bir şeyleri bahane ederek Müslümanı Müslümana düşürmeye, kırdırmaya bir numaralı sebep bunlar. Kaos ve kargaşa üretiyorlar. Ama biz Müslümanlar uyanık olmak zorundayız kardeşlerim. on dört asır boyunca mücadele ettiğimiz şey nedir? Müslümanın canı, malı, ırzı, efendim, kanı birbirine haramdır. Bu riayet edilmesi gereken, hürmet edilmesi gereken bu meselelere riayet edilsin ve hürmet edilsin. Şimdi belki basit gelecek ama bir örnek verelim mesela. Namaz kılıyoruz, evimize gidiyoruz. Hani çok sıradan belki konuştuğumuz cümleler, hocam bu bu kadar tehlikeli mi diyebileceğimiz şeyler maalesef konuşuyoruz. Şimdi falancanın kızı, falancanın oğlu, filancanın efendim tarlası, arazisi derken şeytan bunu çoğalta çoğalta, alevlendire alevlendire artık birbirimizi birbirimizi haset edecek, kin besleyecek ve neticede Allah korusun yaralamalara, hatta öldürmelere varacak kadar olayı vahim boyutlara götürüyoruz. Bir cümleyle başlıyor. Bir hani kıvılcım gibi düşünün. Hani o samanlığa bir kıvılcım düşse ne olur? Saman hemen alev alır ve sizin yıllarca emek verdiğiniz e, samanınız, malınız, mülkünüz talan olur gider.
O yüzden dilimizden başlayarak, elimizden başlayarak, gözümüzden, kulağımızdan başlayarak bir Müslümanın malına, canına, ırzına, namusuna efendim asla elimizi, gözümüzü, kulağımızı uzatmayacağız kardeşler. Böyle olursa ha biz elhamdülillah Müslümanlar olarak bu konuya hassasiyet gösteriyoruz. Ee, bunun bir de işte öç alalım, intikam peşinde koşalım, ee, mal davası güdelim, anamızdan babamızdan kalma davalar var, bunları nasıl terk edebiliriz? Böyle dinimizin tasvip etmeyeceği yollara tevessül etmeyeceğiz kardeşler. Çünkü benim babam, dedem bir hata işlediyse bu işin günahı beni ne ilgilendirir? Şimdi tarihte şunlar olmadı mı kardeşlerim? Dedesi kafirdir ama evladı Müslüman olmuştur. Torunu Müslüman olmuştur. Dedesinin küfründen dolayı torunu hesaba çekilir mi? Dedelerimiz bizim zamanında tarlalar yüzünden, arazi anlaşmazlığı yüzünden ölmüş veya öldürmüş. Şimdi biz ne yapacağız? Dedelerimizin hatasını hala devam mı ettireceğiz? Öç alma, intikam alma. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam böyle yapmamış değil mi? Mekke-i Mükerreme'yi fethettiği gün buyurmuşlar ki ey Kureyş halkı, size ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Demişler ki biz senden sırf bir hayır bekliyoruz. Başka bir şey görmedik senden. Hayır. Sen hem kerim olan, cömert olan bir kardeşimizsin, hem de böyle kerim ve cömert olan bir kardeşimizin evladısın. Bize senden kötülük gelmez. Efendimiz Aleyhisselam da buyurdular ki bugün size Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine söylediği şeyi söylüyorum. Bugün size kınamak yoktur. Herkes kendi yoluna gitsin. Herkesin dini kendine. Herkesin efendim yaşantısı, tercihi neyse ona göre yaşasın. Ama böyle insanları ezerek, haksızlık, adaletsizlik yaparak zulüm sistemi ve düzenini devam ettiremezsiniz. Artık Mekke-i Mükerreme fethedildi. Ama kimseye Müslümanlar eliyle, kanalıyla zulmedilmedi değerli dostlar. O yüzden şunu unutmayalım ki İnsan mükerrem varlık olması hasebiyle Rabbimiz katında hani ayet-i kerime لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ Biz insanı en güzel surette yarattık buyuruyor ya Rabbimiz. İnsan başlı başına Rabbimizin değer verdiği, halifem dediği yeryüzünde onun adına adım atacak kişi, zat, insan. Hayvanların affedersiniz böyle bir görevi yok. Bitkilerin yok. Şu eşyanın öyle bir görevi yok. Bizim görevimiz var. Rabbimiz adına onun halifesi olarak adaleti tesis etmek, kulluğumuzu hakkıyla yapmaya çalışmak bizim vazifemiz. Hele bir de Müslümansa Şununla bitireyim. Biliyorsunuz hani komşuluk haklarını tarif ederlerken komşuluk hakkı efendim yani yediğimizden onlara da ikram edeceğiz. Rahatsız etmeyeceğiz. Bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden emin olacaklar. Eğer komşumuz aynı zamanda Müslümansa bir de din kardeşliği hakkı ekleniyor. Peki bir de akrabamızsa bir de akrabalık hakkı ekleniyor. Yani demek ki insan başlı başına değerli, Müslümansa bizim açımızdan artı bir değerli, akrabamızsa artı bir değerli. Biz de maalesef günümüzde akrabalar olarak hocam işte akrabanın akrabaya yaptığını akrep yapmaz dedirtecek duruma getiriyoruz bazen. Çünkü akrabamız bizim eksiğimizi biliyor. Bizi nereden vuracağını biliyor. Nereden ne konuşacağını, bizi nasıl yıkacağını biliyor. E işte buna rağmen biz insan hakkını, Müslüman hakkını gözetmek durumundayız. Rabbimiz inşallah kardeşlik hukukuna riayet ederek şu fani alemden hiçbir kardeşimizin malı, canı, efendim kanı, dini, aklı, nefsi, nesli bu hesaplara düşmeden Rabbimiz huzuruna varabilmeyi bizlere nasip etsin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasip-i müyesser eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana varham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.